Sakın kalp kırma. Niye? Çünkü kırdığın kalp ola ki Allah indinde makbul bir kalp olursa işte duman oldun, mahvoldun. Kabe'yi yıktın. Hele hele şunların kalbini asla kırma. Kimlerin kalbi hiç kalp kırmamalı da. Mümin hiç kalp kırmaz, güler yüzüdür. Hiç kalp kırmamaya özen gösterir. Ama hele hele bunlar mayındır. Mayın tarlasıdır. Bir, yetimin kalbini kırma. İki, garibin kalbini kırma. Üç, anne babanın kalbini kırma. Hele babanın. Allah Allah, anne daha ileride değil miydi? Evet, babanın üç misli hak sahibidir. Anne kolay affeder, baba öyle değil. Babanın kalbini kırmak tehlikeli. O anne, annelik sonsuz bir derya. Onun için rahatız biz. Ama babanın kalbini kırmayın. Çünkü hadis-i şerif var. Babanın kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Hadis-i şerif. Bu hadistir. Babanın kalbini incitmek, Kabe'yi yıkmak gibidir. Yani en kolay affedenler yine onlardır. En kısa zaman. Sakın kalp kırma. Niye? Çünkü kırdığın kalp ola ki Allah indinde makbul bir kalp olursa işte duman oldun, mahvoldun. Kabe'yi yıktın. Hele hele şunların kalbini asla kırma. Kimlerin kalbi hiç kalp kırmamalı da. Mümin hiç kalp kırmaz, güler yüzüdür. Hiç kalp kırmamaya özen gösterir. Ama hele hele bunlar mayındır. Mayın tarlasıdır. Bir, yetimin kalbini kırma. İki, garibin kalbini kırma. Üç, anne babanın kalbini kırma. Hele babanın. Allah Allah, anne daha ileride değil miydi? Evet, babanın üç misli hak sahibidir. Anne kolay affeder, baba öyle değil. Babanın kalbini kırmak tehlikeli. O anne, annelik sonsuz bir derya. Onun için rahatız biz. Ama babanın kalbini kırmayın. Çünkü hadis-i şerif var. Babanın kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Hadis-i şerif. Bu hadistir. Babanın kalbini incitmek, Kabe'yi yıkmak gibidir. Yani en kolay affedenler yine onlardır. En kısa zaman. Sakın kalp kırma. Niye? Çünkü kırdığın kalp ola ki Allah indinde makbul bir kalp olursa işte duman oldun, mahvoldun. Kabe'yi yıktın. Hele hele şunların kalbini asla kırma. Kimlerin kalbi hiç kalp kırmamalı da. Mümin hiç kalp kırmaz, güler yüzüdür. Hiç kalp kırmamaya özen gösterir. Ama hele hele bunlar mayındır. Mayın tarlasıdır. Bir, yetimin kalbini kırma. İki, garibin kalbini kırma. Üç, anne babanın kalbini kırma. Hele babanın. Allah Allah, anne daha ileride değil miydi? Evet, babanın üç misli hak sahibidir. Anne kolay affeder, baba öyle değil. Babanın kalbini kırmak tehlikeli. O anne, annelik sonsuz bir derya. Onun için rahatız biz. Ama babanın kalbini kırmayın. Çünkü hadis-i şerif var. Babanın kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Hadis-i şerif. Bu hadistir. Babanın kalbini incitmek, Kabe'yi yıkmak gibidir. Yani en kolay affedenler yine onlardır. En kısa zaman. Sakın kalp kırma. Niye? Çünkü kırdığın kalp ola ki Allah indinde makbul bir kalp olursa işte duman oldun, mahvoldun. Kabe'yi yıktın.
Hele hele şunların kalbini asla kırma. Kimlerin kalbi hiç kalp kırmamalı da. Mümin hiç kalp kırmaz, güler yüzüdür. Hiç kalp kırmamaya özen gösterir. Ama hele hele bunlar mayındır. Mayın tarlasıdır. Bir, yetimin kalbini kırma. İki, garibin kalbini kırma. Üç, anne babanın kalbini kırma. Hele babanın. Allah Allah, anne daha ileride değil miydi? Evet, babanın üç misli hak sahibidir. Anne kolay affeder, baba öyle değil. Babanın kalbini kırmak tehlikeli. O anne, annelik sonsuz bir derya. Onun için rahatız biz. Ama babanın kalbini kırmayın. Çünkü hadis-i şerif var. Babanın kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Hadis-i şerif. Bu hadistir. Babanın kalbini incitmek, Kabe'yi yıkmak gibidir. Yani en kolay affedenler yine onlardır. En kısa zaman.